Of of of. Gel buraya. Ah.
Abi şimdi bu Rapala'nın yirmi iki santim sahtesiyle sen güzel bir kofana kaldırmıştın. İşte bu aksiyonu nasıl verdin?
Aksiyonu V T D yaptım. V T D yaparak yüzdürüyorsun.
Çünkü
E, yatay ve düşey olarak da hani kamışı dikip yukarı doğru vurdurarak da e, aksiyon yapabilirsin. Yani kefal yüzüşü gibi. Kafa bu sefer şıp şıp e, suyun içine hafif vuruntuyor ve ses yapıyor.
balığın dikkatini çekiyor tabii.
Ama ben e, V T D'de aldım bunu. Ya açıkçası V T D yapıyordum ama yani defalarca attım. E, ekipman da ağır olduğu için e, yani kofana mücadelesini kaldırabilecek bir ekipman ama yorulmuştum artık. O anda tabii ki kamışın e, açısını mesela daha e, fazla tutuyordum. Sağa sola e, daha fazla, yani geniş açıdan geliyordum. Biraz da yorulmamak için kısa tutup e, kendimi çok yormayayım diye. O şekilde nasip oldu.
Zaten yirmi iki santim otuz beş gramlık bir ağırlığı var.
Evet.
Uzun bir maket. Cetvel atıyormuş gibi. <laughs> yirmi iki santim.
Yani makina e, tabii ki saltwater bir makine kullandım.
<laughs>
Shimano'nun. Saltwater makineler biraz daha normal e, spin.
Kamış neydi? Kamış galiba Apia Baron muydu?
Apia Baron olması lazım.
Galiba.
Kofanayı aldıktan sonra akşamına da tekrar akşam suyunda da kofanaya e, atıyordum. Ama bu sefer e, Appiah'nın farklı bir maketini attım. Çok erim mesafesi çok mükemmel. yüz yüz yirmi metrelerden geldi. Balık önce kofana zannettim. Kamışı direkt havaya kaldırıp sürekli sarmaya e, özen gösterdim. Çünkü bulun, suyun içinde ve bulunduğum yer e, kayalıktı. E, kendime bir yol çizip balığı tabii ki e, kayalara takmadan getirmek nasip oldu.
Ve çok değişken var. Yani böyle bir aksiyon verdik. Şimdi böyle çubuk gibi bir tane maket aldığınızda da nasıl yüzdüreceğinizi bilin diye arkadaşlar özellikle videoyu çekiyoruz. Bu videonun avı da zaten devamı var. Avını da koyacağız. Herkese rastgele.
Oltası suda olanlara rast gelsin.
Of of of, havalarda uçuyor. Of of of. Gel buraya. Yavrum benim. Yavrum benim. Ah. Oley be. Yavrum benim be.
Ben de.
Oh. Çok iyi bir boy. Aman kaçırma.
O nasıl bir geliş be? <laughs> Aman aman aman. Öldüm, öldüm getirene kadar.
İğneler de alacak gibi değil. Çok iyi oturmuş.
Evet, ilk tasmayı güzel attım da.
Devam. Devam.
Hava devam.